Arkadaşlar hepinize selamlar, hayırlı mutlu günler. Şöyle videomu yapıyorum. Evet, bugün farklı bir konseptle karşınızdayım. Ben koyu Galatasaraylıyım. Bizde Galatasaraylılık çocuktan gelme, yani çocukluk aşkımız. Ee, şöyle üzerimdeki forma Gomis dönemine ait, Bafetimbi Gomis dönemine ait. Ee, çok sık böyle çocuklarla birlikte falan kafeteryaya giderdik maç izlemeye daha önce. Şu son dönemlerde pek yapmıyorum onu. Ama e, tek hayalim maça gitmek. Yani ölmeden bir kere de olsa maça gitmek istiyorum. E, Ali Sami Yen'de, yani arenada. Şöyle size göstereyim. Bu yine Bafetimbi Gomis dönemine ait tişörtüm. Bu yine böyle G S Store'dan aldığım bin dokuz yüz beş sahada şerefle badim. Bu yine, hep bunların hepsi orijinal bu arada. Bu da yine G S Store'dan aldığım Mauro Icardi taraftar formam. Bu da yine G S Store'dan aldığım tişörtüm. Bu böyle tunik boy olduğu için seviyorum onu. Tabii ki İmparator döneminden aldığım Fatih Terim'in atkı iki bin on yedi. Şöyle. Bugün Fenerbahçe ile Galatasaray'ın maçı var biliyorsunuz. İyi olan kazansın demek isterdim. Umarım Galatasaray kazanır. E, maç tahminlerinizi videolara alabilirim, videoda yorum olarak. Benim tahminim iki bir Galatasaray. iki bir ya da üç bir. İçimden geçen o. E, son dönemlerde her ne kadar Galatasaray, e, çünkü yeni takviye edilen oyuncular var. Galatasaray her ne kadar yeni oyuncular takviye ettiği için bir oyun sistemi oturtamasa da Galatasaray her zaman aslan gibi kükremeye devam edecektir. Derbilerde zaten bambaşka bir Galatasaray gör-, yani görürüz. Her zaman bu böyle olmuştur. E, Türkiye'nin en büyük derbisi de tabii ki Fenerbahçe ve Galatasaray arasında geçen derbi. Yani Galatasaray benim için çok çok başka Galatasaray. Yani benim çocukluk aşkım. E, belli bir sloganlar vardır. Bir vurgun bu sevda, çocukluk aşkım. Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Layık, e, hani bir sloganımız da var. Şereftir seni sevmek, senle ağlayıp gülmek. Galatasaray sevgisi Sürecek sonsuza dek. Böyle bildiğim kadarıyla. Bir de en sevdiğim mesela marşı şeyi seviyorum. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. Şimdi diyeceksiniz ki e, kaç yaşında kadınsın ya da işte senin bu şeylerle ne işin var? Yani böyle farklı yaklaşımda bulunanlar olacaktır, buna eminim. Şöyle bir de resim alayım ya. Şöyle şu şekilde tutarak. Bir de resim alayım ya. Yani Galatasaraylı olmak tabii ki ayrıcalıktır. Benim çocukluk aşkım Galatasaray. Cidden Galatasaraylı olmak ayrıcalıktır. Bu da böyle farklı konsepte bir videomuz olsun. Umarım bugün vurduğunuz gol olsun aslanlar. İnşallah Galatasaray kazanır. Ee, dediğim gibi benim tek hayalim maça gitmek. Ee, buraya İstanbul'a yerleştiğim zaman böyle bir şey vardı aklımda. E tabii eşimin işi nedeniyle Diyarbakır'da iki buçuk sene kalmamız vesaire, ardından yani farklı gelişti bazı şeyler. Ama inşallah bu hayalimi gerçekleştirmek istiyorum. Buradan da sesimi duyan olursa, hatta benim Passolig'im bile var yani. Passolig'im var, sadece bu sene yenileyemedim Passolig'imi. Gitmek isterim Galatasaray maçına. Galatasaraylı bütün e, arkadaşlara, varsa ablalarıma, bütün herkese, kardeşlerime buradan selam olsun. Kanalıma abone olup Galatasaraylı bir ablanız olarak beni desteklerseniz çok çok mutlu olurum. Umarım bugün derbi, maç bizden yana olur. Böyle dostluk içerisinde geçer. Başarılar Galatasaray'ım. Böyle bir görüntü alacağım. Galatasaray, Avrupa Fatihi Galatasaray. Kupaları müzesinde kupa sayısı iki takımın, üç takımın toplamı olan Galatasaray. Türkiye'nin ilklerin, enlerin takımı Galatasaray. Tek dört yıldızlı takımı Galatasaray. Tabii şey değil, bunlar sonradan eklenme değil. Gerçek yıldız. Böyle yani. Galatasaray aşkı bizde bir başka. Bu da böyle farklı bir konsept olsun. Dediğim gibi kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, izlemeyi, bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tekrar şöyle bir resim çekeceğim.
Bu arada arkadaşlar bir tane daha benim böyle siyah bir tişörtüm vardı. Onun birkaç ay önce, daha doğrusu şampiyon olduğumuz zaman onun bir anısı var bende. Hikayesini size anlatmıştım. Mahallemizde çocuklar hepsi bir araya toplanmış. Herkeste formalar varken, tişörtler varken bir tane on bir yaşlarında, on on bir yaşlarında çocuğun üzerinde forma olmadığını, o gün gelirken benim elimde poşette Galatasaray tişörtüm vardı aldığım. O poşeti görünce bana çocuk arkamdan seslenmişti. Abla, o elindeki poşet var ya, ondan bir tane öpüyorum falan filan demişti. Çok böyle ben de üzülmüştüm, hani hüzünlenmiştim. Çocuğa e, eve gelince aklıma ya dedim ben niye dedim çocuğa dönüp de hani gel sana bir tişört vereyim demedim falan. Neyse, çocuğu da pek tanımıyorum. Sokağın başında, bu mahallede ben herkesle böyle hem daha yeniyim, herkesi tanımıyorum, hem herkese de samimi değilim. Neyse eve geldim, dedim yok dedim ben bu çocuğu sevindirmem lazım. Siyah Ultraslan tişörtüm vardı. Onu da işte e, gittim işte o sokağın başına yakın oturuyor Hatice. İşte Hatice'nin oğluna falan söyledim. Gel dedim bulalım bu çocuğu falan. Çocuğu neyse buldum. Dedim ki gel dedim sana bir tane tişört vereyim, onu giy de dedim. Arkadaşlarının yanında öyle sen de dolaş dedim. Şampiyon olduk ya, benden sana hediye olsun dedim. Öyle bir anım var yani. Çok mutlu olmuştu. O an onun o gözündeki sevinci, mutluluğu anlatamam size. Yani öyle e, imkan oldukça alıyordum. Bu aralar yani son geçen şampiyonluktan beri e, alamıyorum. Almıyorum da böyle yani. Alamıyorum yani. E, biliyorsunuz orijinal ürünler bayağı bir pahalı. E, bu arada Galatasaraylılık bana babadan kalma. Yani babam beni küçüklükten alıştırdı. Böyle hatta bizim orada hipodrom vardı. Böyle e, nasıl desem halı saha değil de açık böyle stat vardı daha doğrusu. E, ne deniyordu oraya? Eski ismi aklımdaydı da unuttum. Böyle bir şey stat falan vardı böyle. İşte koşu yerleri falan filan vardı. Açık böyle antrenmana gelirlerdi şeyler, takımlar. Galatasaray falan geldiğinde küçüktüm o zamanlar. Hemen böyle çağırırdı, götürürdü falan. E, hatta maçlarını bizim evde maç falan Galatasaray'la ilgili bir konu olsun kimse çıt çıkaramaz. O derece babam hasta Galatasaraylı. Hatta şampiyon olduğumuzdaki mesajını da bakalım bu geceki derbi inşallah alırız. O, o videosunu da böyle shorts videoma anı olarak kalsın diye eklemek istiyorum. Geçen sene bizdeydi şampiyon olduğumuz gün.
Öyle yani. Babadan miras bana. Yani babam babam çok hasta Galatasaraylı. Ailede de yani babamdan sonra en hasta Galatasaraylı benim diyebilirim. Böyle yani şey şöyle düşünmeyin ya işte kadınlar futbola ilgi duyar mı işte bilmem ne falan filan. Bana bu tarz düşünceler, sığ banal düşünceler saçma geliyor yani. E, yeniliğe açık ya da herkesin fikirlerine, hobilerine, işte zevklerine saygı duymamız gerektiğini düşünüyorum. Ben hep bu zamana kadar böyle biri oldum. Bana da saygı duyulmasını istiyorum. Farklı, değişik bir konsept olsun istedim. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere tekrar. Bunu eklemek istedim yani bu detayı.